Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte süreceğiz. Bisiklet süreceğiz.
Merhaba arkadaşlar, Mesut Alphan bugün trafik kurallarını öğrenmek istiyor, değil mi Mesut Alphan?
Evet.
Şu anda bisiklet yolunda gidiyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun Mesut Alphan? Evet arkadaşlar, ışık yandı, yeşil ışık geçiyor. Beni bekle ama ben çok yavaş geliyorum. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan ışıklara, trafik kurallarına önem gösteriyor, dikkat ediyor. Mesut, beni bekler misin? Efendim? Evet arkadaşlar, kargaları görüyor musunuz? Sanki sohbet ediyorlar. Ayrıldılar. Evet, sohbet ediyorlar. Evet arkadaşlar, Mesut Alphan'ın kanalına abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve karşıdan geliyor Mesut Alphan. Mesut Alphan sizleri çok seviyor.